Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün KTM ile bir küçük bir tur yapacağız. Hastaneye kadar gidip geleceğim. O arada da sizlerden gelen sorular vardı. Yakıtla alakalı, hani ne kadar yakıyor, yakıt tüketimi nedir vesaire. Bunu birebir size göstermiş olayım dedim. Yine benzinlikten bir başlangıç yapıyorum. Lastik havalarını kontrol edeyim dedim. Hatta onu da gösterecektim kaç yaptığımı da. Makine çalışmıyormuş. Şimdi motorumuza binelim. Evet. Çalıştıralım. Şimdi buradan çıkalım yavaş yavaş. Öncelikle normaldeki ben yakıt tüketimi göstereyim size. Şimdi trip 1'i sıfırlamıştım. 27 kilometre gösteriyor. Bu 27 kilometrede de trip 1'in yakıt tüketimi 4.4. Trip 2 var. 532 kilometre ortalaması var. Bunun da ortalaması 3.6. Şimdi ben bu trip 1'i sıfırlıyorum. Sıfırladık gördüğünüz gibi. Şimdi bu trip 1 ile öncelikle sakin kullanımda motor yakıt tüketimi ne kadar olacak? Bunu görelim istiyorum. Yani böyle ortalama 90, 100, 110 o aralarda gideceğiz. Şimdi öncelikle biraz düz yol. Belki aradan ufak bir şehir içine giriş yapabilirim. Dönüşte de bir böyle hafif belki ara ara basarım, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Yolun durumuna göre belki hani biraz da devirli kullanırım. O şekilde kullandığımızda da yakıt tüketimi ne oluyor onu görmüş olacağız. Bu benim 27 kilometrenin ortalaması 4.4. Onu ben biraz şehir içinde ara ara gazlamıştım. O yüzden bir tık ortalaması yüksek. Buradan. Motorumuz da şu an test aşamasında olduğu için motorla ilgili henüz daha bir inceleme videosu paylaşmadık kanalımızda. Şöyle öncelikle böyle bir 2000-3000 kilometre kullanıp detaylıca test edip yani motorun bütün artısını eksisini hissedip tecrübe edip ondan sonra açıkçası ben video paylaşmayı tercih ediyorum. Kanalımda da bütün içerikler genelde bu şekilde. Tabii daha önceden motor KTM ile ilgili de birkaç video paylaşmıştık. Bir aksesuar, işte montaj videosu paylaştım birkaç tane. Ardından navigasyon kullanımı, ekran özellikleri, ekran ayarları gibisinden o tarz birkaç tane video paylaşmıştım. Şimdi de bir yakıt tüketimi ile alakalı da bir video paylaşalım. Ondan sonra da zaten bu yakın süreçte bugün ayın 6'sı, tam 16 gün sonra benim de Trabzon'da düğünüm var. İnceden ona da hazırlık yaptığım için hani belki bir süre bir video çekemeyebilirim.
Düğünden sonra video çekmeye tabii ki devam edeceğiz. Gelmek isteyen arkadaşlar da Trabzon Sürmele'de nikahımıza bekliyoruz. Buradaki yolda dümdüz insanın haliyle gazlayası geliyor ama bir öncelikle bir sakin kullanalım. Görelim bakalım sakin kullanımda ortalama 80, 90, 100 kilometre hızlarda yakıt tüketimimiz ne durumda? Hatta başlangıç olarak şimdi 2 kilometrenin mesela düz geldik. Ve şu an bu şekilde kullandığımızda bakın 3 nokta, şöyle yakın göstereyim. 3.2 gösteriyor. Ortalama hızımız da 58 kilometre diyor. Ben buna ortalama, bunun yakıt deposu 14 litre, 14,5 litre, 9,5 litre falan yaptıktan sonra benzin işi yani yaklaşık içerisinde şu 4-5 litre arası, 4,5-5 litre arası bir yakıt kalıyor. O yakıttan sonra benzin ışığını yakıyor. Genelde benim o 9 litre ile de ortalama 500 TL'lik yakıt alıyorum. O 500 lirayla da o karışık kullanım, şehir içi biraz böyle düz yolda vesaire kullandığımda ortalama 250-300 kilometre gibi bir menzil sağlamış oluyor. Tabi bu şekilde kullandığınızda motorda acayip bir şey oluyor, konforlu oluyor. Konfordan kastım da şu, hani bu abartılan aşırı titreşim olayı var ya, o titreşimi neredeyse en aza indiriyor. Şu an mesela gayet rahat bu şekilde, yani bu devir aralığında gidiyorsanız ne bileyim bayağı uzun herhalde hiç mola vermeden gidersiniz diye düşünüyorum. Tabii şöyle de bir şey var. Ben açıkçası KTM'nin bu titreşim olayından hani bahsedilen devasa titreşim var, elim uyuştu, traktör gibi motor söylentilerine çok aldırış etmiyorum. Beni çok rahatsız eden bir titreşim yok açıkçası. Ben bir Ayvalık'a da gidip geldim. Gayet güzel, rahat bir şekilde gittim geldim yani. Motor hakkını veriyor açıkçası. Titreşim olayı da hani değinmişken onu da söylemek istiyorum. Bence titreşim olayı tamamen kişisel bir olay. Herkesin bu titreşim eşiği bence farklıdır. Şu anki devirde mesela çok az, yani bakıyorum mesela elde falan çok bir titreşim yok. Ayaklarda çok inceden böyle ama hani böyle saatlerce gitsen de öyle rahatsız edecek bir titreşim, uyuşma vesaire yok. İşte bu bende mesela rahatsız etmiyorken çok hassas olan birisinde rahatsız edebilir. Bu tamamen kişiye göre değişir. Zaten o kadar rahatsız oluyorsa da bence motora binmesin. Yani motorlar yapısı gereği direkt blok ve şasi var yani, başka bir şey yok. Direkt bloğun üstünde oturduğun için titreşimi hissetmen, alttan alman, gidona iletmesi normal, gayet normal yani.
Burada bir hız sınırımız var. 50 kilometre diyor. Tabii çoğu kişi burada uymuyor. Ben de şöyle kendimi sağa atayım şimdi. Saatimiz 9.30. Benim de randevum 10.30'da. Mesela böyle bir manzara olsa yan tarafımda. Vallahi efil efil böyle 40, 50, 60, 70 oralar giderim yani hiç. Ne hızlanırım ne şey yaparım. Bu da her offroadçunun bence hayalidir diye düşünüyorum şu araba. Biraz aksesuar ve güncellemelerle bu aracın da çıkamayacağı yer yok diyebilirim. Bir ara çok sarmıştım bu offroad işi de. Oradan çok takip etmiştim. Yani arazide bayağı başarılı bir araç. TD5 yazıyor. Dizel bir motor olması lazım. Bir de bir yazılım çakıyorlar buna. Biraz duman atıyor ama vallahi arazide yolu parçalayacak gibi böyle yolu kazıya kazıya gidiyor resmen. Ben şöyle sağa geçeyim de arkadaş yarışayım ediyorum sanmasın. Gaza gelmeyelim. Burada da polis abimiz pusmuş. Hep bu çakallı yapıyorlar. Burada geçiyorlar ağacın altına görünmeden. Şu ileride de tık çeviriyorlar insanlara. Şimdi genel olarak güzergahımız hep bu şekilde. Hız sınırlarımız da bu şekilde. Bir gelmeden birkaç sefer bir iki yerde mecbur gazladım. Onun haricinde hep bu ayarda gittim. Yani böyle tatlı tatlı. Rodaş'ta nasıl kullanıyorsam biraz daha o ayarda gittim. Ananı avradını. Şimdi inceden çevre yoluna çıkıyorum. Burada da hızımızı ortalama 100-110'larda tutacağım. Zaten yarım saat vaktim kaldı. Çok geç kalmak da istemiyorum. Yani çok hızlanmayı da düşünmüyorum ama yarım saate yetişirim.
Yine de uygun hızlarda devam edelim. Buraya kadar ki yakıt tüketimimize de bakalım. Trip 1 42 kilometre yapmışız ve bu şekilde 2.8 litre gösteriyor. Ve bu yakıt tüketimi ben açıkçası çok kasmadım yani, gayet normal. Hani ara ara 6500-7000 devirlere çıktım. Birkaç yerde dediğim gibi gazladım. Bu çok kasılmamış hali. Demek ki biraz daha kassak 2.5'lara kadar düşürebiliriz. Düz yolda tabii ki. Ama hızımı tabii 6700 hani 80'e düştüğümde oldu. Bunu da söyleyelim. Net doğru bir ifade yapalım. Şimdi bu şekilde ortalama 120 ile 6000 devirde devam edelim. Zaten bu motor 6000 devirden sonra yakmaya başlıyor. Benim anladığım kadarıyla. Şuradan dönüyoruz. Çevre yolu. Burada ortalama 110 km hızla gittim. Birkaç yerde bir 130-140 falan yaptım. Bir ara 120 ile falan gittim. Şimdi şuradan şeyimize bakalım. Şurada bir ana yola çıkayım. Daha doğrusu yola bir bağlanalım. Bura biraz sıkıntılı bir bağlantı yolu. İleride de bir durup nereden döneceğime bakmam lazım. Şimdi 70 kilometre olmuş. Yakıt tüketimim 3 liraya çıkmış. Ortalama hızım da 81 kilometre olmuş. Yani az önce çevre yoluna bağlanmadan önce kaçtı bilmiyorum. Onu da videoda ekleyeceğim. Efendim?
Alo.
Efendim?
Motorun üstünde misin?
Evet evet.
Evet, tamam. Dikkat et.
Videodayım hatta. <laughs>
Tamam. Allah'ıma hesapla bak. Vallahi keserim. Dikkat et.
Yavaş gittim. Video açacağım, görürsün zaten. Hadi görüşürüz, öpüyorum seni, Allah'a emanet. Şimdi şurada bir duralım bir yerde de. Nerede duracağız? Biz bunu başlatalım. Cebimize de koyalım.
Güneybatı yönünde ilerleyin. 400 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Tamam abi, ben sağdayım zaten. Abi, tamam abla, bir saniye.
Rampaya doğru sağa dönün.
Bu şehir içinde geldiğim hızlar 80-90 km hızlar. Açıkçası ben o hızlarla mesela PCX'e de geliyordum. Mesela İzmir'e geldiğim gittiğim oldu. Ancak mesela orada da mesela yakıt tüketimi 2,5 litrelerde falandı. Çünkü onda o hızlara çıkabilmek için mecbur tapa gaz yapıyordum. Bu motorda ise normal yavaşça gaz açmam yeterli geliyor bana. Büyük motorun böyle bir artısı var. Eğer sakin kullanırsanız, öyle çok gazlayayım edeyim demezseniz yakıt tüketiminde size öyle bir güzellik sunuyor. Yani ben şehir içinde yaktığım yakıtı PCX'li, bununla da yaktığım yakıtı aşağı yukarı arasında 0,2-0,3 litre var. Belki yarım litre oynamıyor bile. Ana yola çıktım mesela. Ana yolda da 100, 110, 120 yaptım bunda. PCX'de 110 kilometre hızlara çıktığım oldu çevre yolunda. Onunla 2.7, 2.8 tüketirken bunda 3 litre tüketiyordum o hızlarda. O değere bakarsak bence sunduğu rakamlar çok güzel. Eğer sakin kullanırsanız. Tabii ben PCX'i mecbur gitmesi için tapa gaz kullanıyordum. Bunda çeyrek gaz açmam yeterli geliyor bana. Çeyrek gaz açtığım için de istediğimize çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Gideceğim yer ortalama birkaç dakika bir şey kaldı. Ve yakıt tüketimi şu an 3.1 oldu. Oh. Muhtemelen 3.1, 3.2 ile biz bu şeyi tamamlarız diye düşünüyorum. Şimdi buradan sağdan devam ediyoruz.
300 metre sonra döner kavşaktan 3. çıkışa gidin.
Sola döneceğiz. Evet, tam vaktinde geldik. Evet, yerimiz nerede? Sağda kalacak dedi.
Hedefiniz sağdadır.
Nereye bırakalım? Şöyle duralım. Ve bu sürüşümüzü 3.1 ile sonlandırmış oluyoruz. Motorumuzu da kapatalım.